Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Sizlere bugün yeni aldığımız tavuklarımızı paylaşacağım. Göstereceğim arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na yeni gelen Splash habeşlerimiz hayırlı uğurlu olsun. Evet, buyurun arkadaşlar. Habeş habeş dedi, sonunda yatırdı. Habeşim benim. Nereye gidiyorsun? Kelebekleri yakalayıp kelebekleri yer. Bak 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 bak. Oy no, güzelliğe bak, tatlılığa bak sen. <laughs> Habeşim. Sen ne yapıyorsun orada? Pamuk şekerlerim. Bu da bizim horozumuz. Horoz habeş. <laughs> Bunlara Splash habeş diyorlar. Elazığ'dan geldi arkadaşlar. Bu arada Elazığ'dan bunları bana gönderen Fatih Demir'di sanırsam. Ve çok teşekkür ediyorum sahiplendirdiği için. Sağ olsun, var olsun. Elimizden geldiğince şu an ortam değişikliği sebebiyle de hayvanların şu an sindirim sistemi aşırı bozuldu. Çünkü hem yem değişti hem ortam değişti. Ama sıkıntı yok. Habeşlerimize hızlı bir şekilde Sadova geliyor bu ara. <laughs> İstedim, hemen istedik. Gelsin, size de Sadova yedireceğim. Hiç merak etmeyin. Yerleri konusunda şöyle söyleyeyim. Habeş yetiştiriciliği hiç yapmadığım için pek bilmiyorum. Bu pamuk şekerlere nasıl bakmalıyım arkadaşlar? Bu pamuk şekerlere nasıl bir ortam oluşturmalıyım? Çok fazla fikrim yok. Şimdi burada eripat sereceğim, altını tamamen iyice sereceğim. Çünkü biraz bitmiş eripat ve hayvanlara bu şekilde bakacağız. Soğuktan çok etkileneceğini söylenmedi. Dediler ki çok fazla etkilenmez. Yani hayvanlar zaten anaç bunlar arkadaşlar. Yumurtlar durumda tavuklar. Ya ortam değiştirebiliriz yani. Bu kafes yeterli mi onlar için bilemiyorum. Yani küçük hayvanlar zaten aslında ortam olarak, gezinti alanı olarak yeterli. Ancak onlara böyle ekstra bir şey yapmam gerekiyor mu? O önemli benim için arkadaşlar. İşte o yüzden sizlere şu an bu videoda soruyorum. Bu pamuk şekerlere ne yapabiliriz? Pamuk şekerlere ne yapmalıyız? Ha? <laughs> Yalnız çok tatlıymışlar. Yıllardır habeş düşüncem vardı. Beyaz habeş düşündük. Sarı habeş düşündük. Sonra Splash habeşte karar verdik. Niye diye sorarsanız splaçlar ve şu an piyasada diğer habeşlere göre daha değerliler. Splash habeşler. O yüzden ben de splacı tercih ettim. <laughs> Maşallah maşallah. Hele yemeye. Ye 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 kızım ye. Yam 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 yam. Ye ye, sana gelir, Sadova gelir. En güzelinden gelir. Hadi bakalım. <laughs> Burada önceden burası brakellerin kafesi olduğu için şu an brakel horozumuz gelip kafesini böyle uzaktan inceliyor, izliyor. Hasret gideriyor. Ah gidi günler diyor. Çünkü tam bir yıl burada durdu bizim brakellerimiz. Şu an biliyorsunuz sürüde brakel kafesini tamamen dağıttı. Nasipse 1-2 ay içerisinde brakellere tekrar başlayacağız. Hayvanları dinlendirmek amacıyla dışarı saldık. Bunu da söyleyeyim brakellere. Ve biliyorsunuz brakel yumurtalarımız da boş fazla, çok fazla çıkıyordu. O yüzden onun da önüne geçebilmek için öyle bir yol izlemek zorunda kaldık.
Hayvanları tekrardan eşleyip yeni bir kafese alacağız. O kafeslerin bitmesini bekliyoruz. Artık bunları daha güzel bir kafeste barındırmak istiyorum çünkü. Habeşlerimize gelirsek habeşlerimiz anaç, yani tanındık biri tarafından yollanıldı. İyi hayvanlar arkadaşlar. Üretim yapabileceğim, damızlıklar üretebileceğim bir kandan aldım. Yani nasipse artık üretime de başlayacağız. Bekliyorum. Yumurta sal sal, yumurta sal. Sal yumurtayı, cücüğü çıkartacağım. <laughs> Ama gerçekten arkadaşlar yani bir yakından bakmak var, bir uzaktan bakmak var. Tamam, videolarda, fotoğraflarda gerçekten Habeşler çok tatlı duruyorlar. Ama canlı olarak görmek insana ayrı bir mutluluk veriyor. Ayrı bir hoşnut duyuyorsunuz böyle. Çok hoş bir şey ya. Hele şunun tatlılığına bakar mısınız? Tam bir pamuk şeker gerçekten. Marketlerde satılan o pamuk şekerler var ya, aynısı ya. Neyse, aşağı bir maşallahınızı bekliyorum. Horozumuz da yani biraz artist. <laughs> Bana artist geldi açıkçası. Horoz biraz artistliği var. Göğüs önde, böyle bir pantik pantik yürümeler falan, böyle bir heriflik sezirem. Böyle bir ağalık sezirem. Ha? Ağa mısın sen oğlum? Ağa. <laughs> Aynen. Neyse arkadaşlar, şöyle dışarı doğru çıkalım. Bunların kafesi aslında yeterli olur. Burası gayet, yani onlar için bence bulunmaz bir nimet. Gayet ideal genişlikte sağlıklı bir ortam oluşturduk. Ancak işte dediğim gibi yeterli gelir mi şu soru var bende. Burası kış sezonunda azıcık soğuk olduğu için Erzurum'a göre çok soğuk olmasa da sonuçta bir soğuk iklime sahibiz. Habeşlerden korkuyorum. Şunu söyleyeyim. Aldığımız arkadaşa dedim ki Habeş'te bir sıkıntı olur mu? Hatta ben bu konuyu İbrahim hocamla da görüştüm. O da o kadar narin hayvanlar olmadığını söyledi. Bisikletli rehberine sordum yani. O buradan onun kendisine de selam söylüyorum. Dedi ki çok narin değil yani, düşünürsen aslında beslenebilir. O yüzden ben de hemen kümesime yatırdım. <laughs> Ve yine yetiştiriciden sordum. Yani arkadaşlar zaten genel bir bilgidir bu. Hayvanların ayakları ıslanmadığı sürece, hayvanlar ıslanmadığı sürece ve sürekli rüzgar altında kalmadıkları sürece bu hayvanlar üşümez. O yüzden bizler de ondan umutluyuz. Habeşlerin üşüyeceğini düşünmüyorum benim kendi bu kümesimde. Zaten kışa doğru da laylonları tamamen indirdik mi tamamdır. Şimdi bunları yeni kümes almayı da düşündüm dışarıda yeni yaptığımız. Yalnız orası kışın buraya göre daha soğuk. Buranın çevresi hem kapalı hem çok fazla hayvan var. Bu hayvanlar gece burada sera etkisi yapabiliyorlar kışın. Hele de bu kışın zaten üstte bir de branda var arkadaşlar. Daha da sıcak olacaktır kış sezonunda bu kümesin bu ortamı. Nasip artık göreceğiz hep birlikte. <laughs> Ve karışık sürüme şöyle bir bakın. Çok yakında böyle bir karışık sürü içerisinde muazzam bir video hazırlıyorum. Nasip kısmetse onu da sizlere paylaşacağım. Bugün dedim Habeşlere haber vereyim. Sonra demeyin ki abi bize Habeş gel almışsın, hayvan almışsın hiç demirsin bize gibisinden.
Demeyin diye yani bunu yaptım. Nasipse çok yakında böyle sürü bayağı bir kalabalıklaştı ve güzelleşti. Kalabalık sürü her zaman güzel olur. İşte bu güzel ve kalabalık sürümüzün içerisinde güzel bir video çekmek istiyorum. Böyle hafif belgesel tadında, hafif enerjik, hafif neşeli, hafif böyle tatlımsı bir tonlamayla videoyu çekeceğim. Güzel de bir edit yaparak sizlere sunmaya çalışacağım. Hazırlık aşamasındayım. Şu bütün hayvanlarımızın o tatlı tavırlarını, karakterlerini sizlerle paylaşmaya elimden geldiğince çaba göstereceğim arkadaşlar. Nasip kısmet artık. Şimdi bu yıl şunu da söyleyeyim. Habeşlerimiz burada gördünüz. Clean Neighbor'lar, Lakenvelderlerimiz burada biliyorsunuz. Yeni ırk olarak kaç tane yeni ırk getirdik bu yıl? Habeş, İspenç, safkan bir ispenç takımı ve gümüş sibrit. Aynı zamanda da cüce koşinlerimiz var. Light cüce koşinlerimiz. Burada sağlam, orijinal, full orijinal ispençlerimiz. Full orijinal ispençlerimiz de keyifleri yerinde. Bura onlara atandı artık. Bunları da dışarı çıkartmayı düşündüm. Açık konuşayım. Hele de nasipse yazları bazen böyle çimenlerin üstüne kendim bizzat elimle götürüp koyup orada oynattıracağım. Hatta yakın zamanda da yapabilirim bunu. Ondan sonra öbür zibitlerimizi de geçelim, hemen onları da göstereyim. Yalnız çok güzeller maşallah subhanallah. Burada onlar için yeterli. Bakın eripatlarını sermişim. Allah sağlık için önce eripat. Bundan sonra benim başka bir şey kullanmam mümkün değil arkadaşlar. Çünkü cüce koşinleri biz full eripatla büyüttük. Bir kez bile hasta olmadı hayvanlar. Hamdolsun, şükürler olsun. Başka bir şey demiyorum, siz artık anlarsınız. Zibitlerde de aynı şekilde <laughs> rutini uygulamaya devam ediyorum. Bunların da altı eripat ve keyifleri yerinde. Burada artık horoz olarak büyük horozu bırakacağız muhtemelen. 3 tane horozumuz var biliyorsunuz. Şu en iyisi kalacak yani sonuç olaraktan. Bu da beleydi arkadaşlar ve dışarıda da yine cüce koşinlerim var, göstermiyorum. Şimdilik bu videonun sonuna gelelim. İnşallah güzel bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Videonun altına yorumlarınızı düşmeyi unutmayın. Bir videoya beğeni, bir de yorum arkadaşlar. Görüşlerinizi, önerilerinizi, her şeyi bekliyorum. Hayvanlarımızı, değiştirmemi istediğiniz hayvanlarımızı, Hintleri göster diyorsunuz abi. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hepsini sırasıyla sizlerle paylaşıp çekip göstereceğim nasip kısmet olursa. O yüzden Harikalar Diyarında olun, bizimle olun, mutlu olun diyorum. Takipte kalın.